Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz.
Her maç böyle hissettiriyor.
Yanımızda pro oyuncu var. Evet arkadaşlar.
Dostluk maçı diyoruz ama dostluk sadece adında.
Bugün turnuva yapıyoruz. İlk pro oyuncunun kardeşiyle pro oyuncu savaşacak.
Esin gibi bir
Sonra benimle pro oyuncu savaşacak.
İşin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Arkadaşlar maç çok çekişmeli gidiyor.
Aksiyon başladı bile.
Beyaz bu arada pro oyuncu. Yani Real Madrid. Barcelona ise pro oyuncunun kardeşi. Yani herkesin tanıdığı Boralo. Bora yani.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Dani Carvajal topu alıyor.
Oo.
Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Camavinga, Mbappe ilerliyor.
Aa.
Mbappe! Sıra dışı bir müdahale.
Arkadaşlar görüntü kalitesi o kadar iyi değil.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Özür dilerim. Ka Aboneler eğer her abone, eğer beş yüz abone olduğumuzda yeni kamera alacağım ve görüntüleri daha iyi çekebileceğim arkadaşlar.
Lamine Yamal sağ kanatta ilerliyor. Hücumun şovunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. İstediğini yapamadı.
Eğer like'lar ve aboneler basarsınız arkadaşlar yeni kamerayla şey alacağım.
Lewandowski. Etkileyici adımlar.
Hmm.
İnanılmazız ama savunma bu sefer izin vermedi.
Yani beni izleyen kişinin bol ol olursa yani.
Barcelona tekrar şut deniyor ve top kontrolden çıkıyor.
Kazanan kişi benimle maç yapacak arkadaşlar bu arada.
Uzun oynadı. Ve müdahale geldi. Rafinha.
Tabi şey videosunu izleyenler, gondol videosunu izleyenler arkadaşlar.
Bellingham.
Ee, yanında kimin ismi kim, yanında kim olduğunu biliyorlardır.
Rodrigo.
Yani pro oyuncuyla Borala'nın kim olduğunu biliyorlardır.
Dani Carvajal ilerlemenin yolunu buldu.
Pro oyuncunun ismini zaten gondol videosunu söyledim.
Güzel mücadele etti. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Yani o videoyu izleyin öyle bakın arkadaşlar.
Nefis bir müdahale. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Taç atışı kullanılacak.
Oo.
Pedri,
Pro oyuncunun kardeşi de iyi oynuyor ha. Pro oyuncu yaşlandın mı sen yoksa? Pro oyuncu konuşmuyor.
Camavinga, Valverde,
Hı.
Sanırım yaşlanmış, kulakları duymuyor.
kontratak fırsatı, Mbappe.
Arkadaşlar. Şimdi kesin bunu duyduğu için sinirlenecek bana.
Ben de konuşmuyorum.
Evet, aradığını bulamadı.
Forması beyaz olduğu için çok parlak gözüküyor arkadaşlar on takımı.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Sizin için nasıl çekiyorum
Hmm.
Sağdan inanılmaz bir akın.
arkadaşlar ya.
Bellingham,
Editlerim güzel olmuş mu arkadaşlar? Yorumlara yazın.
Güzel bir müdahale.
Yaptığım editler.
Dani Olmo. Lamine Yamal. Gücünü gösterdi. İlerleyecek bir yol buldu.
Durum arkadaşlar sıfır sıfır.
Müdahale geldi.
Arkadaşlar durum sıfır sıfır daha şu anda.
Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale.
Top top sürülüyor arkadaşlar. Görüntü kalitesini nasıl yükselteceğiz arkadaşlar ya?
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Bilen varsa söylesin. Kameradan kaynaklı büyük ihtimal arkadaşlar.
Araya girdi. Güzel hamle. İyi okudu. Etkili bir hamle.
Ben senin kamera daha iyi. Ay pro oyuncu senin kamera daha iyi değil mi?
Mbappe. Mbappe kafasını kaldırdı.
Hayır, benim kamera da kötü.
Derin oynuyor.
Hmm. Sen kamera iyiyse senin kameradan çekemeyecektik.
Ve müdahale etmeyi başardı.
Annemin telefon.
Bir de bende yer yok.
Nasıl yani?
Telefonda yer yok.
Rüdiger ön sezilerini devreye sokuyor.
Hmm, tamam.
Mbappe orta geldi. Şut deneyecek. Savunma derin ve
Boş kaleye gol atamıyor pro oyuncu. Evet. Yüzünden de belli. Peki ya Arda Güler'imiz ne diyor sizlere arkadaşlar?
Boş kale mi?
Oturun çay kahve içelim diyor.
Boş kale değil ki.
Kale boştu bildiğin arkadaşlar.
Bok boş.
E, bu arada e-futbol oynuyoruz arkadaşlar.
Tchouaméni burada ileriye geçiş yok dedi.
Allah Allah.
Oy pas geldi. Pro oyuncu, pro oyuncu, pro oyuncu, pro oyuncu.
Vites yükseltiyor. Şahane bir müdahale.
Oo arkadaşlar.
Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Arkadaşlar Twitch'ten canlı yayınlarımız var.
Dani Olmo. Can sıkıcı bir durum.
Bazen canlı yayın açıyorum Twitch'ten. İzlemeyi unutmayın.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
<laughs> Arkadaşlar size size siz böyle pro oyuncu çekmiyorken ağzını açıyor arkadaşlar.
Kaleciyle.
Yo, gülüyorum ben sana.
<laughs> Neden?
Birçok gol fırsatı oldu fakat durum hala sıfır sıfır.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor.
Twitch'te canlı yayın.
Evet Twitch.
Rodrigo! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Arkadaşlar Twitch'te canlı yayınımız var.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Ay gülesim geldi.
Geçmeyi başardı.
Neden?
<laughs>
Maçı kazanıyor. Kurtulmayı başardı.
Ay.
Sırf sen bakmıyorken atarım bak gol.
Topu ve Bellingham! Bir anlığına zaman dondu.
Kamerada çekmiyor diye.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
İleriye doğru güzel bir ara pas. Yola devam ediyor. Lewandowski!
Aa. Bera pro oyuncu yani en sonunda golünü yedi.
Barcelona golü buldu. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Arkadaşlar bir izleyelim.
Goal for Barcelona.
Durum bir sıfır Barcelona.
Barcelona öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
A Pro ilk baştan gol yiyen kişi oluyor.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Hayır.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
Açık. Açık. Ha, ha, ha.
Neredeyse kişisel bir mesele.
Oh.
Böyle de olması gerekiyor. İlerliyor. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Lewandowski!
Gol yiyen ta
Çok güzel bir gol. Coştular resmen.
Tamam.
Durmak bilmiyorlar.
avans veriyormuş pro oyuncumuz.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Evet. Ne düşünüyorsunuz?
İnanılmaz bir hücum
Seni yeneceğimizi kaçırma.
Yeneceğimizi düşünüyorum. Ha?
Kaleciye bakmadı bile.
Kaçırma.
Evet arkadaşlar, pro oyuncu gol atacağını söylüyor.
Barcelona farkı ikiye çıkardı.
Avans verdiğini söylüyor. Acaba doğru bir şey mi?
İşleri epey kolaylaştı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor.
Oo, paslaşmalar.
Daha fazla gol geliyor olabilir.
Çok fazla avans verdiğini görüyoruz arkadaşlar.
Güzel oynadı. Bellingham!
Evet. Avans verdiğini görüyoruz dedik arkadaşlar.
Kaleciye de insan.
Gördük.
İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
Golü atlama. Ben bu...
Sen bastın çarpıya.
Hayır, Bora bastı.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir
Arkadaşlar kavga çıktı.
Gelin pozisyon tekrarından
hal alıyor.
Bence takım geri dönüşün kokusunu aldı.
göstereceğim ben size. Vay gol nasıl yedi?
Tribünler böyle. Tam gaz devam
Gördünüz mü siz?
Tekrar de pozisyon, tekrar de.
ediyorlar.
Olmuyor.
Bir dakika.
Dur bir dakika. Buradan diğer pozisyona geçiliyor mu? Hı?
Hayır.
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 Dur, R'ye basıyorum. R iki olmuyor.
Arkadaşlar L de L L.
Ama öyle bir gol ki. Bak görmeniz lazım. Böyle gidiyor top.
Arao.
Aşırtma vurdun söylüyor çocuklar.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Aşırtma vurdum zaten. Bomba bomba şut.
Bomba değil o, aşırtma.
Geçmeyi başardı.
Rovaşata gelir mi? Gelmedi arkadaşlar.
Başarısız bir deneme.
O golü orada yavaşlat, ağır çekim yapıp edit yap oraya.
Kontra ataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Sen yaparsın valla.
Kaleciler başarısız bırakıldı.
Sen gondol videosunu birleştirdin değil mi kendi?
İlerleyecek bir gol.
Zar zor olsa da birleştirdim. İki yılı harcadım ona. <laughs> Kapkutu şey Vera
Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, topu geri kazanma çabası muhteşemdi.
CapCut falan demişti. Bir baktım CapCut'muş.
Buradan da bir fırsat doğdu. Muazzam bir efor.
CapCut yükledim sonra arkadaşlar.
Çok önemli bir müdahale.
Orada İdris'i yaptım. Onun, ondan önce bir, bir yıl harcamış olabilirim arkadaşlar yüklemek için.
Lamine Yamal önü açık.
Yani bulmak için.
Ve evet, başladığı gibi bitiyor.
Şey birleştirmek için arkadaşlar. Ne, her neyse. Kamerayı birazdan pro oyuncu tutacak sanırım.
Rodrigo bayrak kalkmadı.
Kim kazan kim kaybederse o tutacak kamerayı arkadaşlar.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence.
Sırf Ahmet sen bunu dediğin için senin için geliyor.
Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Ne için?
İlerlemenin yolunu buldu.
Seni yenmek için.
Oy!
Sağlam bir müdahale geldi.
Pro oyuncu beni yenecekmiş. Abicim sen büyüdün de bizi mi yeneceksin ha?
Rafinha.
Bora büyümüş, Bora büyümüş olabilir ama hala beni yenemiyor.
Eskiden yeniyordum arkadaşlar video çekmiyorken.
Aradan gönderiyor.
Aynen. Submarine bakış kim seni?
Ama bir yıl ay beş ay önceden mi ne bahsediyorum?
De Jong.
O zamanlar yeniyordum.
Yani bu da bir seçenek.
Aynen.
Yenmiyor muydum?
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Yeniyordum.
Yalancılara bak. Eksi bir olmuş yalancı söylüyorlar.
İnanmayan inanma.
Ama bu çocuğu yenemiyordum eskiden. O zamanlar ben beş yıl önce yenemiyordum bu çocuğu.
Hala yenemiyorsun.
Müdahale.
Nedense
beş yıl önce mi?
Bu homurdanmaları hepimiz bekliyoruz.
üç ay önce de yenemiyordum.
ha, ne alaka üç üç ay önce?
Denemek zorundayız pozisyonları.
üç yıl önce mi ne sizinle oynarken yenemiyordum hatırlarsan.
Yok, burada da yenemiyordum.
Valverde.
Evet.
Yo, burada yendiğim oldu.
Ve herkesi geride bırakan bir top.
Bir kez iki kez yenmişsindir.
Senin otuz beş kez yenmişliğin vardır da.
Aynen aynen.
Bera beni otuz beş sıfır yapıyor eskiden. Ben küçükken.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ahmet Sel. E, ay, arkadaşlar Ahmet Sel'e bir gol attım.
Vites yükseltiyor.
Golün güzelliğinden kaçtı evde. Golün video atacağım, Ahmet Sel'e paylaşsın.
Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu.
Ve arkadaşlar videoyu durdururum, çaktırmayın. Bazı sözler kesik kesik gelmiş olabilir. Ne dedin Bera? Tekrar söyle bakayım. Tekrar söyle.
Ben onu yazın.
Tamam, bana at, bana at, bana at, bana at.
Ya, yazın ki
Bana at. Arkadaşlar bana atın, bana. Bana atsın göstereyim.
arkadaşlar yazın yeni kanal açıyorum. İsmi CrossFit.
İlginç bir top geldi. Hemen müdahale etti.
Ne dedin, ne dedin?
Defansın arkasına
Direkt afiş yaptıracağım.
Ne yapışı?
Paraşütle atlattıracağım.
Mbappe.
Kimi?
Şey kanalın adını.
Mbappe bu tarz fırsatları
Bera. Bana o video atsan,
Şey bir kez
çok seven bir isim.
bana o video atsan editleyeceğim onu.
Böyle mücadelelere hayır diyemiyor.
Ha?
Evet, dengeli, kontrollü ve güçlü bir koşuydu
bilmiyorum, belki atarım.
At.
bence.
Ne, beni nasıl yendi?
Umarım bu enerji arkadaşlarına da sıçrar.
üç yıl önce Bera beni nasıl yendi? Dı, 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 dı,
Üç yıl ne alaka?
Bak bir, sen
dı.
Kaleciden büyüleyici bir hamle.
havada uçan paraşütü gördün mü?
Hangi havada uçan?
Mbappe kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Türk bayrağı tutuyordu.
Evet. Gördüm ben.
Aa, görmedim. Ben de ya bak, paraşütle uçan şeyi gördüm de. Ya konumuz nereden nereye geldi?
Ve karşılaşmanın
İşte orada
Bera kamerayı tutacaksın bak. Be, bu ara seni yenecek.
topa deniyor.
işte orada dedi babam dükkanın şeyini yaptıracağım.
Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Ne?
Dükkanın reklamını uçturacağım. Ben de orada şeyi uçturacağım. Babamın arkadaşıymış o.
Arao ve pasa müdahale geldi.
Ben de kanalın ismini uçturacağım.
Rodrigo.
YouTube'a yazın mı yazacağım video oraya?
Evet.
Arkadaşlar bana abone olun.
Lamine Yamal.
CrossFit'e de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Çok iyi zamanlama.
Evet.
Mükemmel bir müdahale.
Yazın.
Ve
Mükemmel videolarla.
Pasını bulamadı.
CrossFit'le videolar çek videolar çekeriz arkadaşlar.
Yakalayabilirse büyük bir fırsat. Geçmeyi başardı.
Unutmayın, tamam mı? Clash Royale.
Gördünüz mü? Gördünüz mü Bora'nın kaybettiği pozisyonu?
Camavinga alanını inatla savunuyor.
Ben görmedim ama izleyiciler görmüştür büyük ihtimalle arkadaşlar.
Rakibine göğüs germeyi başardı.
Cross City arkadaşlar, Cross, Clash Royale oynarız, şey oynayacağız
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Evet, hepsinde iyi, çok iyiyim.
yazın. E, Brawl Stars oynayalım diyeceğiz.
Rodrigo!
Çocuğun eskiden Brawl eskiden
Ben oynamıyorum.
Faulü belli oluyor.
oynuyordu da çocuk telefonda bir şey oldu, artık Brawl Stars oynayamıyor.
Ben de oynayamıyorum.
Çok Baba Pro'yum, bir de Brawl Stars bebek oyunu.
Bu arada oynayamıyor. Arkadaşlar bebek oyunu dedi. P U B G, belki P U B G'de oynarız arkadaşlar.
P U B G zaten çok iyi oynarım.
Mbappe. Soldan güzel koştu.
P U B G ben oynamayı çok fazla iyi bilmiyorum da Fortnite oynayabiliriz belki Bera'yla. Değil mi Bera?
Oynarız oynarız.
Biz bayağı bir oynarız ama Bora'yı bilmiyorum yani. Bora'nın telefonu P U B G'de sıkıntılar çekebilir.
Lamine Yamal.
Biz Bora ile
F P S sıkıntısı.
Topla güzel ilerliyor.
ortak şey alacağız, iPad.
Ve ilerliyor.
Nasıl iPad?
Müdahale hiç gecikmedi.
Bora ile ortak iPad mini yüz yirmi, yüz elli altı, iki yüz elli altı
Valverde.
Onda video
gigabayt alacağız.
Valverde
çekersiniz o zaman.
Çekeceğiz zaten, onun için alıyoruz.
kabahatinin farkında gibi. Evet, ufak bir hesaplama hatası.
Küçük olsun iPad mini alacağız o yüzden.
Bu kadar basit.
Aa arkadaşlar. Benim annem de iPhone on üç var yalnız.
Sanırım iletişim bozukluğu yaşandı.
yetmiş üç bin liraya aldı. <laughs>
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Babamın istesem eski iPhone on birini alırım.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama ne ara pas konusu olmuyor.
Benim de iPhone minim var altı. Ona bakarsan.
on bir ile altı bir mi?
He?
on bir ile altı.
Ne?
on bir ile altı bir mi diyor?
Yakın mesafeden
iPhone altı.
Ah!
Tamam işte babamın kullanmadığı on bir var.
Ağlarla buluşturamadı. Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor.
on üç kullanıyor.
Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı.
Sen niye on bir kullanmıyorsun?
Babama sorma.
İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Tchouaméni.
Hayır.
Rodrigo.
Liseye geçtiğinde alıvereceğim diyor telefon.
Çok güzel.
Ama alacağım diyor.
İlerlemenin yolunu buldu.
Of of of, çalım. Herkesi çalıma dizdim. Pedri, Pedri, Pedri.
Arkadaşlar biz konuşuyor, konuşuyorken Bera ne yapıyor acaba?
Geçeyim dedik ama diğer ekibe geçit vermediler.
Bera be, benim, benimle maç
Bu da çekiyor.
Kurtulmayı başardı.
yapamayacaksın.
Emin misin?
Eminim.
İlk yarının sonuna yaklaşırken hala gerideler.
Ayşe şunu sinirlendirme ya.
<laughs> Yenemeyecek ki beni.
Düdük çalmadan bir şeyler yapabilecekler mi?
Benle maç yapamayacak bir kere. Benle maç yapamayacak bir kere.
İlerleyecek bir yol buldu. Mbappe.
Sinirlendiriyorsun şimdi beni yenecek.
<laughs> Maç çok uzun sürdü, o yüzden söylüyorum zaten. Arka Arkadaşlar ya, Bera benimle maç yapması imkansız.
Ortaya müdahale geldi. Korner. Kullanacakları ikinci korner bu.
Arkadaşlar. Bir
Oğlum sıfır dereceden <laughs> giriyordu, gördünüz mü Bora?
Barcelona Evet.
Bora'ya video çekemedim orayı.
Sıfır dereceden giriyordu kornerden.
Can sıkıcı bir durum. Ve umudunu yerde buluyor.
Ben bir kere oldu.
O korner değildi ama.
Arkadaşlar. Bera, sen bir şey söyleyeyim mi?
Ne?
Ben bir kere video çekmiyordum.
Kaptan müdahale geldi.
Ne oldu söyleyeyim mi?
Evet, ne oldu?
Ta şu sen olan pozisyon var ya şu anda.
Evet.
Oradan gol attım.
Aferin sana.
Ben de kornerden atıyorum.
Şansa bala attın, orta açar derken attı.
Rakibini okudu.
Kalecinin eline çarptı sanırım orada gol olduğunda. Çarpmadı sanırım. Ama gol oldu. Nasıl yaptığımı ben de bilmiyorum. Bu arada bilmiyor.
Bak bu maç bitsin. Sonra yapalım seninkini.
Enfes bir hareket.
Ayrı video olarak.
Neden?
Ee, çünkü
Ve pasa müdahale geldi.
Aa bu arada otuz dakikalık açtım bu ara. Mera. Bu maç otuz dakika.
Geçmeyi başarıyor.
İlk yarı bitsin o zaman öyle yapalım. Çünkü on altı dakika sürdü.
Lamine Yamal.
Tamam mı?
bir şey olmaz ya.
Sert bir şut geliyor.
Olsun ya. İkinci yarı biz seninle maç yapalım.
Hayır, ikinci yarı olmaz.
Neden? Hayır bak otuz dakika ama bu maç.
Bu maç bitsin. Bora'yı yenmem lazım.
otuz dakika bu maç.
Tamam, otuz dakika olsun.
Pas yerini bulamadı. Lamine Yamal. Etkili bir baskı.
En başta oynayacaksınız oynayın.
Topu koparmayı başardı.
on dakikalık açayım da.
Hayır.
Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Ve müdahale geliyor.
Arkadaşlar video bir saat sürecek sanırım. İkinci bölüm ne izlerseniz atarım ben arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar?
Bellingham. Mbappe. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Kamerayı daha fazla tutamayacağım arkadaşlar.
Neden?
Bekleyin arkadaşlar.
Rafinha kontrolü eline aldı.
Durdursan bir oyunu.
İleriye
Durmuyor. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Kamerayı tutmaktan yorulduğum için kamera şey aldım arkadaşlar.
güzel yakaladı.
Ee, şey taktım.
Bellingham.
Kamera sabit sabit şeyim vardı arkadaşlar.
Sola oynadı.
Onu, onu koydum.
Mbappe. Pas başarısız.
Yarim yarim çok mu seni yarim yarim çok mu seni.
Taca çıkıyor.
<laughs> Sabotaj, video sabotajı arkadaşlar.
Ya.
Yarim yarim.
Büyük bir fırsat.
Arkadaşlar oyunlarında sabotaj olacağız.
Mbappe. Ve top boşta kalıyor.
Hoppa.
Arkadaşlar yapma ya.
<laughs> Arkadaşlar.
Lamine Yamal.
Arkadaşlar sabotaj yapacağız.
İlerliyor. Tchouaméni topu kazanmak için iyi mücadele etti.
Ya. Ya. Arkadaşlar ağlıyor biz onu yeneceğimiz için.
Aynen aynen. Bu ara ay, kamerayı çevirip durma.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Ben mi çıkayım?
Yarim. Buraya ek olarak sandalye mi getirmek zorundayım?
Getir.
Tamam tamam.
Dani Olmo şimdiden bir golün mimarı. Çok güzel okudu. İlerliyor. Bindirmeye iyi yetişti. İlerleyecek bir yol buldu.
Kaygıyı gösterelim. Dermiş.
Can sıkıcı bir durum.
Oyunu durdur.
Şansını deneyecek.
Bekle. Oyunu durdurmayın. Bekle.
Ve yine kalesinde devleşiyor.
Oyunu durdur. Arka tamam arkadaş.
Hayır.
Ağla.
Arkadaşlar tamam devam ediyoruz.
Tchouaméni güzel etkili bir koşu.
Ya.
Müthiş fırsat.
Of.
Hile var ya.
Arao.
Ya Ahmet Özel ya. Ben de sen de öyle yapacağım.
Şaka yaptım ya bu ara ya.
Camavinga pası kovalıyor.
Lamine Yamal topu alıyor.
Ben yemek yiyip geliyorum o zaman.
Tamam.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Arkadaşlar size emanet ediyorum bak bunları.
Karşılaşmanın iki tarafı için de rekabetin hiç azalmadığı bir maç oluyor.
Biz konuşmayacağız seninle, sen arkaya müzik mi ekleyeceksin?
Ha?
İki taraf da gol buldu.
Biz konuşmuyoruz, sen arkaya müzik falan eklersin, seslendirirsin.
Arada yalnızca bir fark var.
Sen dersin ya, sen atarım onu.
Hala her şey olabilir.
Yo.
Gerçekten pozisyon zenginliği açısından dolu dolu bir ilk devre.
Sen kendi kanalına atarsın.
Dolu dolu bir ilk yarı izledik.
Ben kendime çekerim.
Hem skor hem de oynanan futbol işlerin iki taraf için de değişebileceğinin göstergesi.
Birlikte çekeriz senle. Ben al kendi kanalıma atmam ben. Sen kendi kanalına atarsın orada şöyle.
Ahmet Ser.
Sürprizlerle dolu maçlar izlemeyi
Hadi.
Bir bunun neyse boş ver.
seviyorsanız emin olun doğru yerdesiniz.
Ne oldu?
Ya bunun sesini kapat da biz Bora'yla sohbet edelim diyecektim.
Yeniden birlikteyiz.
Cesur oynayıp
Tamam.
Hayır öyle değil, onu aç.
fırsat aramak için mükemmel bir durum.
Şey, telefonun sesi duyulmasın.
Nasıl yani?
Telefon kapatılmıyor değil mi sesi?